Herkese merhabalar. Kapitalizmin merkezi Amerika'da en kapitalist ürünlerden biri olan Starbucks'ın bir şubesinde Halil Hocam'la birlikteyiz. Nasılsın Halil Hocam?
Evet, iyiyim. Merhabalar. Starbucks seviyorum ben.
Burası senin evine yakın olan mekan.
Mahallemin Starbucks'ı.
Evet, mahallenin Starbucks'ına geldim. Yani ben şu an aslında yine deplasmandayım.
Evet, evet. Mahallemin Starbucks'ı, mahallemizin kahvecisi. Aslında mahallemizin kahvecisi cümlesinden mevzuya girebiliriz.
Evet, galiba bugünkü konumuzu da belirlemiş olduk.
Evet,
Bugün gene yaklaşık 5-10 saniye süren uzun düşünceler ve <laughs> fikir alışverişinden sonra yerellik konuşmaya karar verdik Halil Hocam'la. Halil, sen şimdi Amerika'nın yerelliği konusunda mutlaka bazı fikrin vardır ama acaba Amerika'nın isminden mi başlasak bu yerellikten konuşmaya?
tabii olur.
Çünkü Birleşik Devletler kelimesi Amerika'nın aslında her birinin bağımsız, birbirinden ayrı ayrı, kendi iç işlerinde tamamen bağımsız, ufak ufak devletçiklerden oluştuğunu şey yapıyor, öngörüyor.
Hı hı. Öngörüyor.
Bu da aslında büyük bir zenginlik katıyor. Bir bazı yönlerden de karmaşaya sebep oluyor ama senin var mı bu konuda bir fikrin?
Ya benim fikrim şöyle kaba bir yerden gireyim. Yerelliğin kıymetli olduğunu ben burada fark ettim. Şu şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki o birleşik herhangi bir devletin kendi başına var olma sürecini ve hangi şartların sonucunda var olduğunu, kendi kültürünü dizayn, kendi futbol takımı, kendi basketbol takımı, kendi yemekleri gibi şeyleri fark edince belki de bu 5 yılın sonunda olmuş olabilir. Daha önce böyle toptan bir Amerika Birleşik Devletleri deyince toptan bir şey aklıma geliyordu. Bir toptancılık aklıma geliyordu. Aslında bu senin daha hakim olduğun bu yerellik meselesi burada bariz bir şekilde öne çıkıyor. Mesela atıyorum Atlanta üzerinden bile anlatınca Türkiye'de de ya kanalın formatı gereği Türkiye'de yer yer kıyaslamalar oluyor. Türkiye'de de var bu yerellik. Hatta belli yerlere takıntı seviyesinde ama hemşericilik.
Hemşericilik falan gibi.
Ya bizde de var şimdi yok demeyeyim ama buradaki daha profesyonel ve daha dizayn üzerine kurulu.
Tabii. Evet.
Kendi varlıklarını, kendi kimliklerini inşa süreçleri.
Hı hı.
Buradan başlayabiliriz. Benim dikkatimi çekiyor ve hoşuma da gidiyor açıkçası. Çünkü yine çok kaba bir yerden gireyim. Burada her eyaletin takımının taraftarı eyalette yaşayan insanlardan oluşuyor mesela.
Evet, evet.
Bizde üç büyükler, futbol üzerinden gidersek üç büyükler var. Ama belki bir Bursaspor var, belki bir Göztepe var. Onun dışında bizde çok fazla alışık olduğumuz bir şey değil ama burada çok alışık olduğumuz bir şey.
Evet.
Buradan devam edebilirsin.
Evet, aslında çok güzel bir noktaya değindin. Bence yerelliğin en iyi hissedildiği ve fark edildiği iki alandan bir tanesi Medya sektörü bence, diğeri de eğlence ve özellikle de spor dediğin gibi.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Mesela medyadan başlayacak olursak medya sektöründe Amerika'da bilmiyorum biliyor musun? Sadece kaç tane ulusal gazete var biliyor musun Amerika'da? Bütün Amerika'da yayın yapan.
Yok, bilmiyorum. Rakam
2,5. Yani bir, evet, bir USA Today var, bir Wall Street Journal var.
2,5. Hı hı.
Bir de işte yarım olarak sayabileceğimiz New York Times var. Onun haricindeki bütün gazeteler Amerika'da bölgesel çıkar.
Ha.
Yani eyalet bazında, şehir bazında, hatta eyalet bazı bile değil, şehir bazında çıkar.
Hmm. Şehir o bölgenin gazetesi, şehir gazetesi. Eyaletin de değil yani.
Tabii şehir gazetesi değil, olamaz, olamaz.
Atlanta'nın gazetesi.
Şundan ötürü, mesela ben Texas'ta yaşadım eskiden.
Hı hı.
Texas'ta şimdi Dallas'ta Dallas Morning Star diye bir gazete vardı yanlış hatırlamıyorsam. Mesela Houston'da çok güzel.
Güzel isimmiş.
Houston'da Houston Chronicle var.
Hı hı.
Yani Dallas'takiler Dallas'ın gazetesini okuyor, Houston'dakiler Houston'u okuyor. Ama şey çok ilginç, o yerel gazetede tabii ki ulusal haberler de var.
Hmm.
Onu da birleştiriyorlar. Bir sayfa, iki sayfa mesela ulusal haberlere ayırıyorlar. Yani yerelle ulusalı çok güzel harmanlıyorlar.
Hı hı.
Mesela başka bir örnek vereyim. Televizyon kanalları. Buradaki bütün televizyon kanalları, özellikle bu dört tane şey olan CBS, NBC, Fox ve ABC, bunlar dört tane şey kanaldır genel olarak ulusal kanal.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar yerel kanallarla bulundukları şehirlerde işbirliği yapıyorlar.
Hı
Mesela ABC atıyorum Atlanta'da, yani ben şu an kanal ismini uyduracağım. Channel 2'la, yani ikinci kanalla işbirliği yapıyor.
hı.
Böylece bir ikinci kanala bağlanıyoruz, bir ABC'nin ulusal yayınına bağlanıyoruz.
Hı. Anladım.
Mesela ABC'de bir NBA maçı yayınlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Maç bitince yerel kanal haberleri giriyor mesela.
Hı, anladım, anladım.
Mesela ABC'nin kendi ana haber bülteni yok. Ama her biri yerel kanaldan alıyor o şeyleri.
Hmm. Anladım. Ya şöyle, medya ve spor deyince yine benim aklıma kıyas geldi. Bizde de her mahallede, her ilçede, her şehirde takımlar var ve özellikle her şehirde yerel gazeteler var ama şimdi aklıma sesi düşünürken bunlar böyle hep geliyor sırayla.
Evet.
Ölçeğin küçük olmasından dolayı mı yerelleşemiyoruz biz ki şöyle Atlanta'da çıkan bir gazete muhtemelen satışları gayet iyidir çünkü ben okuyorum.
İyi.
Ama Balıkesir'de çıkan bir yerel gazetenin tek derdi, itham etmek gerekirse, devletten aldığı birazcık teşvik ve okunmuyor ve ciddiyeti de açıkçası birazcık sönük olabiliyor. Yani bunu sadece ölçekle mi açıklayabiliriz yoksa biz hep taşra ve merkez olarak ayrıldığımız için hep böyle içim, Türkiye nazarına bakınca bir kaba tabirle eziklik mi var? Yani bizde bir merkez vardır, bir taşra vardır ama aslında burada Atlanta Görece Yozgat gibi bir yer olabilir ya da Kırşehir olabilir ama kendi takımı var, kendi büyük takımı var, kendi büyük medyası var, kendi taraftarı var.
Hı. Tabii tabii. Yani şöyle diyebiliriz aslında, burada her yer kendi içinde küçük merkez.
Küçük merkez, evet.
Aslında ilk başta küçük taşra diyecektim ama abi taşra olmayacak kadar profesyonel spor şeyleri olan çok büyük organizasyonları var.
Büyük. Evet, evet, evet. Evet.
En az 4-5 kanal var falan. Yani dolayısıyla ha, tabii şu da var. Mesela NPR'ı biliyorsun.
Hı hı.
Burada devletin kanalı, radyo kanalı. Şehirde yok mesela NPR.
Neden?
Onun bazı sebepleri var. Anlaşamadıkları yerler oluyor mesela.
Hukuki anlamda.
Syndication, hukuki yani veyahut da parası olarak anlaşamıyor. Orada yapmıyor. Veyahut da ESPN biraz daha özel biliyorsun, spor şeyi yapıyor.
Hı hı.
ESPN'in mesela en son baktığımda Atlanta'da şeyi yoktu, radyosu. Ama Houston'da ESPN radyoyu dinleyebiliyorsun mesela.
Radyosu. Direkt sen bunu söyleyince aklıma şey geldi. Kendi işlerinde özellikle hukuk, kendi işlerinde hukuklarını da düzenliyorlar ya.
Evet.
Yani aslında toptan bir dizayn var. Bu da acaba bir insan, ya mesela Atlanta'da yaşayan, Houston'da yaşayan bir adamın ilgileneceği büyük bir takım yok çünkü zaten elinde büyük bir takım var.
Evet.
Hep medya üzerinden gidiyorum çünkü birkaç kez maça gittim.
Evet.
İnsanların o bizdeki fanatik taraftar gibi olmadıkları halde fanatik taraftarlar gibi takımın ürünlerini alıyorlar, para harcıyorlar.
O, tabii.
Demek ki seviyorlar bunu.
Tabii tabii.
Yani oraya ait hissediyorlar ve sadece beyazlar falan değil, Latinler, ne bileyim.
Tabii tabii.
Sadece Indianları görmedim.
Siyahlar. Tabii.
Siyahlar, Türkler, ne bileyim başka milletlerden insanlar alıyor ve hiç kimse de şunu yapmıyor muhtemelen.
Aynen.
Başka bir takıma, başka bir medya kuruluşuna, başka bir televizyon kanalına özenme olmuyor. Zaten bizde var gibi bir şey oluyor.
Yok. Bir de zaten aynen dediğin gibi. Burada bir de şey olduğu için mesela Türkiye'de ne var? Aynı kulübün işte Fener'in, Galatasaray'ın futbolda, basketbolda şubeleri var, voleybolda falan.
Evet.
Burada farklı spor dalları ve her biri kulüp değil, franchise olarak yönetildikleri için bazen taşınabiliyorlar da.
Hı hı. Hmm.
Ve şehrine yeni bir takım taşınıyor. Sen birden onu tutmaya başlıyorsun.
Ha, kendi arealarında, bölgelerinde olana sahip çıkma var o zaman.
Veya yeni bir takım kuruluyor bazen. Tabii tabii. Yani hangi takım geldiyse.
Bu da eğlenmeyi çok sevdikleriyle ilgili.
Tabii.
Burada böyle bir şey var ve bunun tadını çıkaralım gibi.
Evet, evet. Ve en az yani büyük şehirlerde en az bu dört ana profesyonel takım sporu var ya: Amerikan futbolu, beyzbol, basketbol ve buz hokeyi.
Hı hı. Ve onlar sezonluk oluyor.
Evet. Ve bizim normal futbolu da sayarsak beş.
Hı hı.
Bunların en az 3 ya da 4'ü oluyor büyük şehirlerde. Bazılarında hepsinde var. Mesela Atlanta'da buz hokeyi yok çünkü Atlanta sıcak memleket genel olarak.
Hmm. Sıcak bir yer çok şükür.
Pek ilgi yok insanların.
Evet.
Bizi üşütür o abi.
Evet.
Ama mesela Atlanta'nın bizim Türkiye'deki gibi futbol takımı harika. Normal futbol takımı.
Hı hı.
Çok da desteklenen. Hatta 2-3 sene önce Amerika şampiyonu falan oldu.
Hı.
Ben maçlarına gittim.
Ben de bu sene gitmeye başladım.
Çok harika. Mesela her maç 50 bin kişi oynuyorlar ki bu ortalamayı Türkiye'de üç büyükler bile yakalayamıyor.
Evet. Yakalayamıyor.
Ortalama olarak.
Çok acayip. Yani şimdi buna atıyorum Ekonomiyle ilgili olduğu söylenebilir bu farkın. İmkanlarla stada ulaşmakla, alım gücüyle ilgili olduğu söylenebilir. Mesela biz en son gittiğimizde 100 dolara almıştık 4 kişilik bileti. 25 dolar ve biraz daha adım atsak aydan izleyecektik maçı. <laughs> Ama tahmin ediyorum 75 dolardır maksimum bir kişi.
Muhtemelen olabilir.
75 Türk lirasına herhangi bir Anadolu kulübünden de bir bilet alamazsın tahmin ediyorum yani.
Evet, şu anki şeyde zor.
Bakmadım da en son imkansız ve bu yani tırnak içinde bu yerelliğe rağmen sana bir zevk vermesi çok ilgi çekici.
Tabii.
Yani hiç asla gocunmuyorsun. Asla yine aynı şeyi söyleyeceğim. Özenmiyorsun ötekine. Atıyorum deseler ki işte Suburb'un taşrada yaşıyorsun.
Evet, evet.
Cumming'in bir atıyorum Alpharetta'nın bir takımı olsa ve izlesen yine aynı şekilde mutlu olacaklarmış gibi geliyor bana.
Tabii, tabii, tabii. Yani birincisi çok hani fanatiklik derecesinde bir bağlılık yok. Gene bağlılık var ama hani tadında genel olarak benim gözlemlediğim tadında bırakmayı biliyorlar.
Evet, eğlen.
Bir de şu da var. Amatör sporlar olan üniversite basketbolu ve futbolu mesela
Hı hı.
onlara bağlılık profesyonel sporlardan daha fazla burada.
Hmm.
Çünkü sebebi şu: bir, profesyonel spor kulübünün, orada kulüp yok biliyorsun, franchise var ama o franchise'ın buradan gitme ihtimali var.
Evet.
Taşınıyorlar çünkü.
Hmm.
Relocation deniyor bunlara.
Hı hı.
O satabilir seni bir gün. Adam baktı ki stadı yeterince dolmuyor. Başka bir şehre gidebilir.
Ha, business gözüyle bakıyor.
Aynen.
Hmm.
İkincisi, üniversiteye senin hayat boyu bağlılığın var. Çünkü oradan mezunsan onu değiştirmiyorsun.
Evet. Evet. Üniversitelerin de takımları var değil mi?
Tabii ve üniversite takımlarına olan o bağlılık, o taraftarın çoğunun üniversite öğrencisi olması, tabii mezunlar da geliyor ama o maça %80 o anki üniversite öğrencileri gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Deli gibi tezahürat ediyorlar, makyajlar yapıyorlar, işte böyle değişik kıyafetler giyiyorlar ve çok daha şey oluyor, gürültülü oluyor.
Hı hı. Hı
O ve insanların ona bağlılığı, mesela Alabama'da Tuscaloosa diye bir şehir var, hemen yan eyaletimiz biliyorsun.
hı. Hı hı. Hı hı.
Şehrin nüfusu 90 bin, stadın kapasitesi 100 bin mesela.
Herkes geliyor yani.
Herkes geliyor abi.
Kundak'taki çocuk gelmiş neredeyse yani.
Yani neredeyse hani Beşiktaş'ını dadıya bırakıp gidiyorlar maça.
Beşiktaş çocuk gelmiş. Evet.
Her şeyleri.
Çok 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 ilginç.
Bu mesela aslında şeyi de oluşturuyor. Yerel kahramanları.
Hmm.
Mesela bir kasabada, bir köyde doğan ünlü birisine çok sahip çıkıyorlar.
Hah, çok direkt bu aklıma geldi. Ben de North Carolina'da bir yere gitmiştim.
Aynen. Evet.
Abi ufacık bir şey kasaba. En az bir tane Hollywood'da oynayan bir adam çıkmış oradan. Belki sen de aklına gelmiştir. O adamla ilgili 5-6 tane şey vardı orada.
Tabii tabii.
Bu bizde de vardır ama bizde bu bir sembol haline zor getirilir.
Evet evet.
Ama burada direkt ona çok, mesela neydi Elvis'in doğduğu şehirde müzik festivalleri yapılıyor.
Nashville mi?
Öyle müzik festivali yapılıyor diye duymuştum.
Yani.
Gitmedim de.
Yani orada mı doğdu bilmiyorum ama orada bayağı yaşadı diye biliyorum.
Oradan bir geçmişliği var değil mi?
Evet, evet. Nashville'de.
Evet evet.
Aynen. Yani hatta mesela girişine o ufak kasabanın şey yazıyorlar.
İşte atıyorum Michael Jackson burada doğdu, Elvis Presley burada doğdu.
Çok büyük gurur değil mi?
Tabii. Veyahut da en basit bir şeyi bile ben şeyi gördüm ya. Mesela şimdi Iman Shumpert diye bir basketbolcu oynadı. NBA'de falan oynadı.
Hı hı.
Adam sıradan bir oyuncuydu. Tam NBA'de oynadı ama öyle yıldız olamadı.
Hı hı.
Ben Georgia'da doğmuş o. Onun yanlışlıkla doğduğu kasabanın yanından geçiyordum. Şey yazıyordu. Iman Shumpert burada doğdu falan yani.
Hmm.
Ondan bile gurur duyuyorlar.
Ben de Savannah'da Türkiye'de de kitabı yayınlanan bir kadın yazarın müzesini gezmiştim. O'Connori diye okunuyor galiba. O.
Hmm.
Canori diye gotik, daha doğrusu tekinsiz edebiyat mı diyorlar. Birazcık böyle gotik gibi evini müze yapmışlardı.
Gotik evet.
Onu görmüştüm. Şey vardı. Bir sürü özel eşyası vardı. Dünya dillerine çevrilen kitapları vardı. Sadece Türkçe yoktu ilginç bir şekilde. Ben demiştim hatta ya bize de çevrildi falan diye. Ben oradan duydum falan demiştim. Ama orada tatlı geliyor onlara. Ya bizde de vardır muhakkak yerel kahramanlar ama ya bence bizde temel problem taşra merkez polemiği.
Tabii.
Yani burada taşrada bile taşra hissetmiyorsun bu dediğin faktörlerden dolayı. Düşünsene 50 bin kişinin 100 bin kişinin stada geldiği bir yere taşra dememek lazım.
Tabii tabii.
Kelimenin tanımına ters düşüyor bir kere yani.
Aynen aynen. Şimdi yani özellikle maç günleri şey oluyor yani.
Öteki olamıyorsun.
Karnaval yerine dönüyor o türlü yerler.
Karnaval yerine.
Bir de Amerika çok büyük ya.
Evet.
Zaten her yeri tek eline alacak bir organizasyon kurmak çok az yani.
Çok
O yüzden sadece dört tane ulusal kanal ve 2,5 gazete var. Neden? Abi o gazeteyi dört farklı zaman diliminin olduğu doğudan batıya bir ülkede nasıl dağıtacaksın?
evet. Ki bazı eyaletlerin de abi müthiş bir karizması var.
Çok zor.
Mesela ve o karizmanın ekmeğini ve medyasını yiyorlar. Mesela New Yorker'da Parisyen gibi New Yorker, New Yorklu olmak çok tatlı geliyor kulağa.
Tabii. Bir de New York'ta Avrupalılık var biraz.
Avrupalılar evet biraz farklı.
Amerika'dan biraz farklı New York. Biraz Avrupa havası var.
Ama şu var, bak bu yerelliği konuşurken aklıma geldi abi. Los Angeles'la New York arasında bir çatışma var galiba. Yani tatlı bir çatışma.
Rekabet var tabii var.
Rekabet var değil mi? Hollywood'dan dolayı mı?
Hollywood'dan ziyade mesela 90'larda rap müzikte başladı o rekabet.
Hmm. Hı hı.
East Coast to West Coast diye şey yaptılar.
Ha, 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 ha,
Yani doğu yakası, batı yakası gibi.
ha.
Oradaki rapçilerle batıdaki, doğudaki ve batıdaki rapçiler birbirleriyle rekabet ettiler. Bir de şu da var. Doğu ile Batı'nın rekabeti mesela sporda farklı şeyleri temsil ediyordu. Mesela 80'lerde Boston Celtics Lakers rekabeti o kadar yoğundu ki 10 NBA finalinin 80 ile 90 arası 8'ini bu ikisi birbiriyle oynadı.
Hmm.
Ama Lakers orada Showtime'ı temsil ediyordu. Böyle biraz daha gösterişli basketbol.
Hı hı.
Boston ise böyle çalışkan insanların dişleriyle tırnaklarıyla şey yaptığı, gösterişsiz ama böyle biraz daha fiziksel oyuna dayanan bir basketbolu temsil ediyordu.
Hmm, evet.
Şehirlerin mesela Los Angeles ne? Hollywood.
Evet.
Abi onun şova dayalı olması çok normal basketinin de.
Çok normal. Evet.
O onu temsil ediyor. O yüzden mesela Los Angeles takımı, Lakers mesela hep büyük starları çekmeye çalışmıştır. Shaquille O'Neal gibi, Kobe Bryant gibi, Kareem Abdul-Jabbar gibi.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
En son LeBron James gitti. Sürekli spot ışıklarının altında olduğun için o havayı devam ettirmen lazım.
Evet, evet.
Şey gibi düşün. Futbolda Brezilya'nın hep şov futbolu oynaması gibi.
Jacob ne diyordu bizim o çılgın adam?
Kim?
Eric Cantona.
Hmm.
Jogo Bonito diyordu. Biraz daha Jogo Bonito.
Joga Bonito. Güzel oyun.
Evet, estetik oyun, güzel oyun.
Yani tabii tabii.
Ya bu şeyde de var, takip ettim. Hatta bazı filmlerde de gözlemledim. New York biraz daha kendini entelektüel konumlandırıyor.
Konumlandırıyor.
Los Angeles biraz daha havai konumlandırıyor.
Tabii.
İşte orası daha çok iyi tiyatrolara sahip.
Tabii.
Los Angeles, Broadway orada.
Broadway New York'ta.
Haliyle New Yorklu olmanın da böyle ciddi bir cool'luğu var, karizması var.
O tabii tabii. Tabii. Kesinlikle.
Ama tabii her yerel marka New York ya da Los Angeles kadar güçlü olmayabiliyor ama ya ben bu durum hoşuma gidiyor. Ya Türkiye'de buna alışık değiliz. Yani ben mesela atıyorum Antalyalıyım ama Fenerbahçe taraftarıyım ya mesela.
Tabii.
Antalyaspor'a bir aidiyet hissetmiyorum. Bu belki benim kusurumdur.
Şunu gördüm ben. Türkiye'de Trabzonspor, Bursaspor gibi geleneği olan takımlar hariç şehrin yerel takımını tutan insanların %99'u üç büyüklerden de birini tutuyor.
Birkaç. Hı hı. Evet, evet çok ilginç. Trabzon'da olmuyor o.
Olmuyor. O ayrı bir
Bursa'da olmuyor ama genelde öyle.
tabii.
Bu tabii bu şeyle de ilgili yani tek bir medyanın ve o medyanın pompalamasıyla ilgili bu haberleri.
Tabii tabii.
Yani uyanınca KRT'yi izlemiyorsun yani. Show TV izliyorsun.
Yalnız bir de şu da var. Üç büyükleri hani biraz eleştiriyoruz ama üç büyükler kadar da köklü bir geçmişe sahip şu an faal çalışan pek kulüp kalmadı Türkiye'de.
Kalmıyor işte. Mesele de o.
Evet.
Yine yerelliğin olmamasıyla ilgili ya. Yani Vefalılar sahip çıksaydı ya da diğerlerine ekstra sahip çıkılmasaydı Vefa diye bir kulüp olacaktı.
Evet yani. Evet. Vefa, Beykoz gibi.
Altay, Sarıyer, Göztepe gibi kulüpler olacaktı.
Tabii aynen. Karşıyaka.
Yani bize sadece o üç büyükler reklam gelirlerini ya da o vitrinin sahibi oluyor.
Evet, evet.
Kalan desteklenilmediği için düşüyor ya da bir daha çıkamıyor.
Tabii. Şimdi mesela aklında senin şöyle bir soru olabilir. Amerika'nın üç büyükleri var mı gibi.
Mesela tabii.
Cevap veriyorum yok. Ama ilginç bir şekilde bazı takımlar burada kendilerinin Amerika'nın takımı olduğunu iddia etmeye çalışıyorlar.
Mesela
Mesela beyzbolda Yankee'ler, New York Yankees.
evet. Hı hı.
Diyorlar ki we are America's team. Yani biz Amerika'nın takımıyız.
Algı da öyle ama.
Futbolda yani Amerikan futbolunda ona geleceğim şimdi.
Dışarıdaki algı. Hı hı.
Futbolda yani Amerikan futbolunda Dallas Cowboys biraz onu iddia ediyor. Baskette de Lakers iddia ediyor. Ama bunun iki noktası var. Birincisi bu takımlardan çok nefret ediyor diğerleri. Çünkü Büyüklük tasladıkları için.
Büyük oldukları için. Hmm.
Hatta ilginç bir şey söyleyeyim. Dallas Cowboys'un Jerry Jones diye bir başkanı var. Böyle acayip bir adam. Yeni stat yaptırdığında stadın tepesine hafif boşluk bırakıyor. Tamamen kapanabiliyor ama boşluk da kalıyor.
Hı.
Bu tepesinde niye boşluk bıraktınız diyorlar. O da diyor ki işte Tanrı'nın Amerika'nın en iyi takımını izlemesi için diyor boşluk bıraktık diyor.
O derece kibirli.
Tabii yani öyle şeyi var adamın.
Güzel cevap vermiş ama.
Yani esprili bir cevap ama bir yandan da şey var tabii.
Evet.
90'lardan beri de şampiyon olamıyorlar mesela. İnsanlar da oh çekiyor mesela. Bu kibir olunca tabii 90'larda mesela çok başarılılarmış.
Hmm. Evet.
O rüzgar devam etmeyince tabii onun arkasını doldurman lazım mesela. Onu yapamamışlar.
Kesinlikle.
Bir de tabii bu büyük Amerika'nın takımı diyenlerin belli tabii büyük şehirlerden gelme veya özel başarıları da geçmişleri var. İkinci noktada bu.
Hı hı.
Ona birazcık şey yapıyorlar. Mesela nereye gidersen git abi, Lakers geldiyse senin şehrine mutlaka Lakers formalı insan bulursun yani.
Hı hı. Ha, sempatizanlar mı onlar?
Var var. Taraftarı var az çok abi gene.
Evet şeyle ben
Çünkü Lakers 50-60 yıllık bir basketbol takımı abi. Bir geçmişi var.
evet var.
Çok yıldızlar oynamış. Şampiyonluk, en çok şampiyonluk olan takım falan. Onun getirdiği bir şey var yani.
Evet. Ben şöyle bir şey yaşamıştım. Şu an hatırladım. Hidayet Türkoğlu nerede oynamıştı? Orlando.
Orlando'da oynadı. Bir iki takımda da oynadı.
Ben bir tane tişört almıştım. O tişörtte de galiba Orlando'nun mu bir şeyi vardı. O da şey demişti. Bizim takımın şeyi demişti. Burada yaşadım bunu. Tamirci de bir arkadaş da o. Ha, hoşuma gitmişti. Sonra başka bir yerde de soy isme bakan birisi "Ha, Hido'yu tanıyor musun" demişti. Galiba bizdeki şey algısı var. Bizim ülke 350 milyon. Bunlar Türkiye küçük bir ülke. Herhalde herkes herkes tanıyordur mu zannetti acaba?
<laughs> Olabilir.
Ben de tanıyorum, tanıyorum demiştim ya.
Bir de şu var. Ben mesela belki fark etmişsindir. 15-20 ayrı takımın bende tişörtü var, tamam mı?
Hı hı hı. Evet.
Şimdi ben onları sırayla giyiyorum.
Hı hı.
Şimdi Amerikalılar mesela bir yerde atıyorum havaalanında beni gördü mü diyelim üzerimde Philadelphia şey var. O diyor Sixers taraftarı mısın diyor.
Evet.
Değilim aslında ama insanlar da çünkü şu var. Onu giyiyorsan abi onun taraftarısın.
Evet. Değilse niye giyesin gibi mi?
Heh, gibi. Halbuki ben mesela biraz istisnai olarak biraz moda, biraz böyle renklerini sevdiğim.
Bu biraz Türk efekti. Bizim ülkemizde Amerika'daki basketbol kulüplerinin tişörtleri giyilir genelde.
Evet. Giyilir aynen.
Evet, onunla ilgili.
Burada ama abi bir adam Lakers'lıysa giymez mesela Boston'ın formasını.
Güzel çünkü.
Yani o büyük bir şeydir.
Hmm.
Rekabetten ötürü gelen bir hafif bir şey de vardır yani. Hatta ben sana ilginç bir şey söyleyeyim. Bu yeni okuluma resim çekilmeye gittim.
Hı hı.
Böyle kart verecekler. Bana şey dedi orada resim çekecek kişi. Resim çekilmeye geleceğin gün lütfen kırmızı giyme olur mu dedi. Neden dedim.
Hemen aklıma geldi. Çünkü University of Georgia'nın renkleri. Şimdi bizimki Georgia Tech ya.
Ha,
University of Georgia ile bir rekabetleri var. Tabii şaka olarak söyledi ama gene de insanlar hoşuna gitmiyor.
güzel.
Çünkü bizim rengimiz böyle bir bal sarısı gibi ve beyaz, siyah falan. Kırmızı giyemezsin mesela.
İstanbulspor gibi.
İstanbulspor gibi kırmızı giymemen lazım. Bu çok ilginç. Bir de son olarak şuna değinelim ya Halil'cim. Bu yerellik beraberinde çok güzel bir vefa duygusu getiriyor. Onu fark ettim.
Evet. Çok güzel.
Yani sadece şehrin girişine Michael Jackson burada doğdu değil. Mesela oralı olman şart değil. Diyelim sen Los Angeles'ta doğdun ama 10 yıl New York takımında basket oynadın.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Abi sen 10 yıl sonra ayrıldıktan sonra biraz da başarılı bir kariyerin geçtiyse senin formanı emekli ediyorlar.
10 yıl.
Ya bazen 5 yılda bile olabilir.
5.
Genelde tabii bıraktığın etki.
Uyandırdığı etkiyle ilgili birazcık. Çok güzel.
Yani 10 yılı 15 de olabilir.
Hı hı hı.
Kimisi 7-8 senede bırakıyor o etkiyi.
Hı hı.
Sana bir seremoni düzenliyorlar. Karın çocuğun herkes geliyor. Formanı şeye çekiyorlar. Rafter dedikleri en tepeye çekiyorlar.
Çok güzel ya.
Tabii herkese yapmıyorlar bunu ama her takımda en az 5-10 tane, bazı büyük kulüplerde 15-20 tane forması emekli edilen sporcu var.
Çok güzel.
Muhteşem bir şey abi bu.
Çok güzel. Ben sporun bu hikaye tarafını çok severim kendi adıma.
Harika abi.
Ve bizde bırak şeyi form emekletmeyi bizde şey bile kalmadı. Jübile maçları bile kalmadı.
O evet.
Hatta böyle ara ara şeyi izlerim böyle. Totti'nin jübile maçını falan izlerim.
Evet.
Çok güzel bu. Aidiyet iyi bir şey, iyi bir his. İnsana iyi gelen bir his. Bir yerli olmak, bir yerde olan hadiselerden iyi hissetmek.
Evet.
Güzel, ben seviyorum. Bu detayı da bilmiyordum. Hoşuma gitti ya Allah.
Evet.
Güzel.
Zaten mesela gittiğin statlarda tepeye bakarsan görürsün.
Hmm.
Çeşitli büyük formalar var.
Orada duruyor.
Numarası ve ismi yazıyor arkada. Daha doğrusu soyadı. Bazı tabii küçük takımlar, yeni takımlarda henüz 2-3 forma, 5 forma emekli edilmiş olabiliyor ama daha böyle köklü geçmişe sahip takımlar 10-15.
Hmm.
Ya ben düşünüyorum mesela Fenerbahçe Alex'in, Galatasaray Hacı'nın formasını belki emekli edebilirdi ama futbolda şöyle bir sıkıntı var. Özellikle eskiden forma numarası az olduğu için bir de abi şimdi Fenerbahçe hangi 10 numarayı emekli edeceksin?
Konum bildiriyordu o.
Atıyorum Alex'i mi? Gerçi kim başka 10 giydi bilmiyorum ama Oğuz giydi, Tanju giydi, Alex giydi, Lefter belki giymiştir, Can Bartu belki giymiştir.
Oğuz giydi. Evet. Can Bartu giydi.
Yani şimdi o olmuyor pek. Ama o yüzden mesela zaten sen yeni bir takıma geldiğinde formanın numaranı seçerken eski bir efsanenin giymediği bir numarayı seçmeye çalışıyorsun Amerika'da.
Evet. Evet. O zaman da işte atıyorum Alex, Can Bartu 10 numara emekli etmiş deyip 23 numara giyseydi 23 emekli olurdu.
Tabii, tabii.
Onda kendi içinde bir hak tatlılığı olurdu.
Tabii. Bu arada 23 de Michael Jordan'ın meşhur ettiği bir şeydir.
Ve ben Michael Jordan forması. Evet.
Beckham da giyiyor. Bayağı insan giydi onu.
Mesela şey tabii mesela LeBron sırf Michael Jordan'dan ötürü 23 giyiyor. Öyle başladı. Şu an değiştirdi.
Çok güzel ya.
Yani muhteşem. Mesela Kobe Bryant ilginç bir adamdı. Kobe 24 giyiyordu bir ara.
Ondan sonra geldim gibi mi?
Hem ondan sonra geldim belki onu da geçerim falan hayali falan. 8 ile başladı Kobe.
Güzelmiş.
Mesela çok ilginç. Kobe vefat etti biliyorsun.
Hı hı, maalesef.
Kobe'nin hem 8 hem de 24 numaralı formasını emekli ettiler. İki ayrı forma numarası giydiği için.
Onun imajı da tatlı bir, sempatik bir adamdı. Kobe Türk Hava Yolları reklamında oynayan değil mi?
Kobe oynadı mı? Evet oynadı.
Basketbolla alakam maalesef.
Oynadı.
Messi ile beraber top top şey yapıyordu.
Morgan Freeman falan oynuyordu hatırlıyorsan. Aynen. Messi ile ikisi oynadı.
Evet, hatırlıyorum.
O bir de daha çok genç vefat etti. Yani bıraktıktan bir iki sene sonra vefat etti.
Evet. Kobe'yi şey hatırlıyorum. Tatlı ve hikayesi var bir adam gibi hatırlıyorum.
Ben sana ilginç bir şey söyleyeyim Kobe ile alakalı. Kobe Bryant Oscar kazandı.
Bayağı. Hangi alanda?
Böyle şeyde yok yani bir animasyon yaptı emekli olduktan sonra.
Hı hı.
Animasyon alanında Oscar kazandı Kobe'nin prodüserlik yapmış oldu ya da yönetmenlik ya da yapımcı yani ya yapımcı ya yönetmen olarak çünkü orada şey veriyorlar ya veriyorlar yani genelde zaten mesela en iyi animasyonda ödülü yapımcı alır.
Bilmiyordum. Yapımcı, yapımcılık yaptı. Hı hı. Yapımcılara da veriyorlar diyebiliyorum. Tabii oyuncu yok.
Yani oyuncu yok veya öyle aynen.
Designer belki alır.
Mesela Kobe Bryant çıktı sahneye.
Vay be.
Ama ilginç bir detay vereyim. O animasyonu yapanlar şey diyor. Ya diyor ben diyor oturuyorum diye animasyonun başına Kobe geliyor. Şurayı şöyle yapsan nasıl olur?
Anlıyor da yani.
Hem anlıyor hem de şey burayı neden böyle yaptın? Sürekli bana soruyor diyor. Adamda müthiş bir iş disiplini var.
Vay be.
Yani bir gün özel anlatırız yani Kobe hakkında şeyleri.
Tesadüf değil. Olur, olur.
Yani yerellik gerçekten çok güzel.
Güzel, güzel bir mevzu. Hoşumuza giden bir mevzu.
Yani politikada da var yerellik biliyorsun. Yerel politikacılar çok sevilir.
Evet, evet. Hı hı.
O yüzden de zaten mesela başkan iki dönem seçilir ama burada 10 dönem 15 dönem seçilen milletvekilleri var mesela.
Senatörler, senatörler var.
Senatörler ve şey House of Representatives dediğimiz
Peki son bir şey soracağım bilmediğim için. Fikrim var mı bilmiyorum. Senatör ya da milletvekilinde aday olduğu yerden doğma şansı var mı acaba? Türkiye'de yok mesela.
şart değil.
Şart değil. Orada bir iş yapma şartı var mı?
Yok, en son örnek vereyim. Mehmet Öz, Doktor Öz şeyden Pensilvanya eyaletinden aday oldu mesela.
Ha evet. Kendilerince güçlü oldukları yeri seçip oradan mı aday oluyorlar?
Oralı değil mesela Mehmet Öz.
Doğru, evet.
Yani orada biraz bazen parti de seni yönlendirebiliyor. Buradan aday ol, burada ihtiyacımız var.
Hmm.
Çünkü swing state denen bir oraya bir buraya giden yani iki parti arasında git gel yaşayan eyaletlerde güçlü adaylar çıkarıp ibreyi kendilerine şey yapmaya çalışıyorlar.
Güçlü aday.
Ama tabii sen oranın yerel birini getirmediğinde Mehmet Öz o yüzden kaybetti. Çünkü adam mesela Philadelphia'da yaşamamış veyahut da Pennsylvania'nın diğer eyaletlerinde yaşamamış.
Hmm.
Mehmet Öz'e dediler ki kardeşim sen Philadelphia'lı değilsin, bu eyaletli değilsin.
Değil.
Ne işin var burada falan deyip oradan vurmaya çok çalıştılar.
O da şey deseymiş ya, hepinizin kalbi var ama.
Hepimiz kardeşiz falan gibi.
Hepimiz kardeşiz. Hepiniz benim elime düşeceksiniz falan.
Aynen.
Abi güzel güzel konular.
Yani evet. Ve bunu bir Starbucks'ta konuşmamız da senin mahalle yerel Starbucks'ta güzel bir tesadüf oldu.
Mahallemizin <laughs> mahallemiz, evet, güzel oldu bence. Bir sonraki videoda eklemek istediğin bir şey var mı? Bir şeyler izledin, bir şeyler okudun mu bu aralar?
Yani bu aralar dersime hazırlanırken bir şeyler okuyorum. Çok senin ve seyircilerimizin ilgisini çekeceğini zannetmiyorum. Ama aslında <laughs> ilginç konular var yani. Çünkü biraz psikoloji temelli şeyler falan okuyorum.
Hı hı.
İnsanın doğasının bazen nasıl kötüye kullanılabileceğini şey yapan bazı psikolojik deneyler var.
Hmm.
Duymuşsundur bazılarını.
Hı hı.
Onlar ilgimi çekti. Onun haricinde yeni okula alışmaya çalışıyorum ve okulun kültürünü benimsemeye çalışıyorum. Güzel yani.
Bu hafta şehrimize,
Bu arada tiyatro kurslarıma devam ediyorum. Bugün bir mimik çalışmam var.
evet,
Ona özel bazı hazırlıklar yaptım yolda gelirken şimdi buraya.
çok güzel. Bu hafta şehrimize bir tiyatro gelmedi ama biz gideceğiz.
Hayat yoğun yani. Gideceğiz tiyatroya.
Evet.
Evet. Bir şey var mesela. The Shining var.
Hı.
Bu Jack Nicholson'ın filmi vardı ya.
Evet. Aha.
Hani böyle "Where is Johnny" diyor yani, giriyor ya orada.
Evet.
Onun tiyatroya uyarlanmış versiyonu var ve 10-15 gün yayınlanacak yani sahnelenecek.
Hı hı.
Belki denk getirirsek gidebiliriz seninle.
Olabilir, olabilir.
Şey yapalım. Bakarsın bir gün hani YouTube Shorts var ya, tiyatrodan YouTube Shorts çekeriz seninle 2 dakikalık.
Hı hı. Güzel olur. Güzel olur.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir.
İnşallah. Görüşmek üzere diyoruz o zaman.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.
Esen kalın. Bay bay.